Memurlara Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Web sitemiz memurlarahaber.com ana sayfasından sizlere sesleniyorum. Milli Eğitim Bakanlığı'na önemli bir haberimiz var. Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışan işçi arkadaşlara dün Türkiye'de ilk kez haberini yaptık. Türkiye'de ilk kez web sitemizden haberleri takip edenler ve bizi Instagram'da takip edenler haberi kaçırmadı. O yüzden diyorum her zaman videonun altına bıraktığım linkten Instagram'dan bizi takip edin arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz bütün bu haberleri Instagram'da görsel olarak size sunuyoruz ve linkini de bırakıyoruz. Instagram'dan story atıyoruz kısaca ve bütün bu ekranda gördüğünüz haberleri kaçırmazsınız. Özellikle kamu işlerine yönelik önemli haberler yapıyoruz. Gelelim şimdi videonun konusuna arkadaşlar. Web sitemizde Memurlar Haber'de biraz aşağı iniyorum yazarlar modülüne. Burada yazarlar modülünde Memurlar Haber yazarlarından burada da birçok yazarımız, işçi arkadaşlar bunların hepsi sizlere yazılar yazıyor. Bütün bu yazıların hiçbirini kaçırmazsınız. Bakın burada gördüğünüz bütün arkadaşlarımız kimisi sendikacı, kimisi eski sendikacı, kimisi kamu işçisi, çoğunluğu kamu işçisi. Hiçbir haberi kaçırmazsınız arkadaşlar deyip habere geçiyorum. En önde bakın 4D İş Haber kısmında 4D Taşeron İşleri Son Dakika modülünde Milli Eğitim Bakanlığı sürekli işlerine harika haber geldi diye bir haber yaptık. Tıklıyorum arkadaşlar, web sitemizden zaten haberleri okuyorum ben size. Milli Eğitim Bakanlığı sürekli işlerine harika haber geldi. Dün 15 Kasım itibariyle gündüz saatlerinde bu haberi yaptık arkadaşlar. Instagram'dan takip edenler ve web sitemize girenler bu haberi kaçırmadı. Şimdi YouTube kanalımıza videosunu çekiyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı 11 ay 29 gün iş süreli geçici işlerin sürekli kadrolara geçiş için an itibariyle çalışmalar başladı. Bunu da yaklaşık 3 hafta önce Türkiye'de sizlere duyurmuştuk. Ve resmi yazılar da geldi arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Yine geçtiğimiz aylarda Orman Bakanlığı, Tarım Bakanlığı, TİGEM gibi kuruluşlarda da geçici işler, kadroya geçişler için yazıları ilk kez Türkiye'de sizlere sunmuştuk web sitemizde ve YouTube kanalımızda. Ve Milli Eğitim Bakanlığı da resmi yazılar gelmeye başladı arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Bakanlık çalışmayı başlattı. Gelişmeler vermeye devam edeceğiz. Bizi takip edin diye yazmışız. Bakın resmi yazıyı da sizlere gösterelim. Şöyle. Diğer kurumlarda da yazılar peyderpey gidecektir. Bilginiz olsun, gelmeyenler varsa arasında peyderpey yazılar gidecektir. Nizip Kaymakamlığı arkadaşlar sürekli iş kadroları adına bir yazı yazdı. Dağıtım yerlerine dedi ilgi. Destek Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün 10.11.2023 tarihli ve sayılı yazısı. İlgili kayıtlı yazı ile müdürlüğümüze gönderilen yazıda 696 sayılı kanun hükmünde kararnamenin KHK geçici işçi kadrolarına geçirilen işlerin sürekli iş kadrolarına geçiş işlemlerinde bakanlığımızca referans değer kabul etmek üzere geçici işlerin E-Devlet'ten alınacak barkodlu hizmet dökümüne ve E-Devlet'ten alınacak barkodlu iş yeri ünvan listesine ihtiyaç duyulmaktadır. Buna göre kişilerin E-Devlet üzerinden alacakları belgelerin müdürlüğümüze en geç 15 Kasım 2023 tarihli, yani dün itibariyle Bu tarihte bitti arkadaşlar. Müdürlüğümüz en geç 15 Kasım 2003 tarihli ve saat 15'e kadar elden teslim edilmesi gerekmektedir. Zamanında gönderilmeyen evraklardan dolayı oluşacak hak kaybından müdürlüğümüz sorumlu olmayacaktır diyor. Kesip kestirip de atmış. Bilgileriniz ve gereğini rica ederim. Murat Kılıç, İlçe Milli Eğitim Müdürü Vekili arkadaşlar yazıyı yazmış. Dediğim gibi bu illere gitmeye başladı. Nizip'te durum bu şekilde. Farklı illerde belki tarihler farklı farklı olabilir. Geçici işçi arkadaşlar, yani sayılarınız, iş yeri ünvan listeniz, hizmet dökümünüz alınacak ve boş kadrolarına geçişleriniz sağlanacak. Artık sürekli işçi kadrolarına geçeceksiniz. Hayırlı uğurlu olsun. Daha önce de yaklaşık 2 ay önce, kimisi 4 ay önce TİGEM, Orman Bakanlığı gibi farklı kurumlarda sürekli işçi kadrolarına geçişler başlamıştı. Milli Eğitim Bakanlığı da başladı. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Biz gelişmeler vermeye devam edeceğiz. Bu tarz haberleri kaçırmamak için YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizler adına biz yıllarca video yaptık. 11 ay 29 gün sürekli iş kadrolarına geçiş için sonunda bu müjdeyi de size verelim istedik. Hayırlı uğurlu olsun. Ve bu müjdeden sonra hepinizi YouTube kanalımıza abone olmayı ve Instagram'da bizi takip etmeyi unutmayın diyorum ve diğer haberlere geçiyorum. Web sitemiz memurlarhaber.com'da arkadaşlar. Bakın bu işlerin bu ayki maaşları yanlış hesaplanmıştır. Bir bakalım hangi işlermiş onlar. Yine web sitemizden haberleri okuyorum. Dediğim gibi Türkiye'nin en iyisiyiz. Web sitemiz memurlarhaber.com'da. Kamu işçisiyseniz her gün ziyaret edin arkadaşlar. Evet. Günaydın değerli emekçi kardeşlerim. Gün geçmiyor ki işi üzecek olaylar yaşanmasın. 10 nolu işlerin özellikle İstanbul'da maaşlarının eksik hesaplandığı bilgisini aldık. İstanbul'da çalışan emekçi arkadaşlarıma sesleniyorum. Bu ay 31 gün olması gerekirken 30 günlükten hesaplanmıştır. Tahakkuktan düzeltilmesini talep edin. Bulunduğunuz iş yerlerindeki personele bakın, memura bildirin. Şu adresten de zaten maaşları yattığı an itibariyle bordronuzu bir takip edin, bir bakın arkadaşlar. Gençlik ve Spor Bakanlığı 10 nolu iş konuda İstanbul'da bize gelen haberlerde maaşlar 30 günden hesaplandı. Halbuki 31 günden hesaplanması gerekiyordu arkadaşlar. Bir diğer habere bakalım. 2024 yılı zamlı maaşlar arkadaşlar. Çok haberini yaptık ama bu videoda haberleri bulabilirsiniz. Hesaplama Ocak ayında %30 ve %33 zam olması halinde asgari ücretin net 15.000 TL çıkınca vergi istisnası eklenerek hesaplandı. Yaklaşık arkadaşlar Ocak ayında zam alacak işçi arkadaşlara belirtelim. Eğer Ocak ayında zam alacaksanız yaklaşık 32 ile 34.000 TL arası net maaşınız olacak. Bilginiz olsun. Ya altını çiziyorum. Ocak ayında maaş alacak işçiler adına. Yine tayinle ilgili Deva Partisi Genel Başkanı direkt soru önergesi verdi arkadaşlar. Kamu işleri adına 696 KHK ile kadro olarak 4D statüsünde çalışan vatandaşlarımızın eş durumu tayinlerindeki aile birliğini bozan bu engel söylemlerinizdeki aileyi koruma ifadeleriyle çelişmiyor mu diye direkt bakana sordular arkadaşlar. Bakın Deva Partisi Genel Başkanı açıkladı bunu. Deva Partisi kendi sosyal medya hesabından da bunu paylaştı. Milletvekilimiz Medeni Yılmaz, aynı zamanda Genel Başkan Yardımcısı Deva Partisi'nin 690 sayılı KHK ile kadro alarak 4D statüsünde çalışan vatandaşlarımızın yaşadığı eş durumundan dolayı tayin sorununu Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Sayın Vedat Işıkhan'a sordu diyor. Bakın burada. Medeni Yılmaz İstanbul Milletvekili Deva Partisi Genel Başkan Yardımcısı Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'nda aşağıda yer alan sorularımın Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Sayın Vedat Işıkhan tarafından Anayasanın 98. ve Türkiye Büyük Millet Meclisi İç Tüzüğü'nün 96. ve 99. maddeleri gereğince cevaplandırmasını saygılarımla arz ederim diyor İstanbul Milletvekili. Çeşitli platformlarda Sayın Cumhurbaşkanı'nın ve bakanların toplumumuzda aile birliğinin önemine vurgu yapan söylemlerini duymaktayız. Ancak bazı uygulamalara baktığımızda ise bu söylemleri çeliştiğini görmekteyiz. 690 sayılı KHK ile kamuda 4D statüsüyle kadro olan vatandaşlarımız eş durumundan dolayı tayin sıkıntısı yaşadıklarını ve bu nedenle de aile düzenlerinin bozulduğunu bildirmektedirler. Bu bağlamda 696 KHK ile kadro olarak 4D statüsünde çalışan vatandaşlarımızın eş durumu tayinlerindeki aile birliğini bozan bu engel söylemlerinizdeki aileyi koruma ifadeleriyle çelişmiyor mu? Kamuda 4D statüsüyle çalışan vatandaşlarımızın eş durumu tayin haklarını düzenleyici çalışmalarınız var mı? Kamuda 4D statüsüyle çalışanların eş durumundan dolayı tayin isteyen kaç personeli var diye bakana soru sordu. Bu konuda da AK Parti bir an önce adım atmalı. Hakikaten AK Parti'ye yakışmıyor. Aile düzenini seven bir parti ama nedense 696'lara tayin hakkı bir türlü gelmedi arkadaşlar. Bu problem bitene kadar sizlerin sesi olmaya devam edeceğiz.